Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Darryl ve yedi yüz altmış dört kupa oldum. Bugün bin olmaya çalışacağız. Bakalım arkadaşlarımıza bayağıdır oyuna girmedim yalnız. Kabul edelim. Bunu da kabul edelim. Biraz arkadaşlarımız da e, Atma Erdem. Oo, oo, Atma Erdem bana istek attı. Kabul etmez miyim? Atma Erdem benim asıl Atma Erdem. İyi, bunlar oyuna girmiş. C S G O Kerem oyunda yok. Bize şey lazım şimdi. Arkadaşlar hemen ee, bir şey denemem lazım. Eğer şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Şimdi videodayız. Fark etmez. Şimdi oyuna girelim. Bir oyun oynayacağız. Bunu kapat. Burası artık güncellendi. Şu an oyundayız. Darryl ile. O ilk dakikadan bizi ciddi yaptılar. Biz şeydeyiz ya. Hmm. Neydi bu oyunun ismi? Oyuna bayağıdır beri gelmedim ya. Haritanın ismini bile unutmuşum. Uuu, ultimate kullandım. Ultimate, ultimate. Yok, El Primo bizi öldürmüş. Bize yakışmaz bu. Bize yakışmaz. Yine de kazandık en azından. altı maç kazan Darryl ile oyna. üç maç kazan savaş topu modunda. Savaş. Ben şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bizim kulüp Arda ben Kerem Karaman Vay yedi yüz altmış yedi kupa olmuşsun, hayırlı olsun. on üç gün önce. Vay vay Kerem. Bir dakika, yedi yüz yetmiş iki oldum ben. Burada ne yazıyor? yedi yüz altmış yedi kupa olmuşsun, hayırlı olsun. Burada yedi yüz yetmiş iki yazıyor. Yani bize düşmüşüz biz. Arkadaşlar üç maç e, kazanmam lazım savaş modunda biraz. Biraz daha savaş. Şöyle dedim. Oğlum yapma. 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 Yapma.
Do. Hayır. Bunu beklemiyordum. Ben şimdi onlara tuzak yapacağım. No. Nita, Nita. Nita. Bak. Allah. Öldürün. İşini bitirdi. Bak şimdi otomatiği kullandım. Ha, ne oldu? Ne oldu şimdi? Hayır yapma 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 kaç. Kaç kaç. Bulaşamadım ya. Ya top, top nerede? Top nerede? Bakayım. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Oo. Çok gaza geldim ama var ya. Ya bizim kaleye gidiyorlar. Ne oldu? Ben onların şimdi işini bit. Öldür öldür. Öldürdük. Ya Allah sen, sen bana artistlik yapıyordun değil mi? Öldür onu. Aa, Meşal da gelmiş. Dali. Ben Dali. Oo, bak bu yeni bir şey. Aa, Meşal sönmüş falan doğru. Oo, Brawl Stars güncellenmiş. Güzel olmuş bu arada. Onu yeni gördüm. Gel buraya. Gel sen. Ateş etme ha, Nita. Nita'nın ayısı. Nita'nın ayısı, ayısı. Ardax Nita'yı öldürdü dedi ama biz ben de öldüm, anlamadım. Ardax geliyor. Ardax bu tam gücüyle. Bunu indirelim de bize. Ay. Hayırdır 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 hayırdır. Sen git sen git başımdan, sen git başımdan, sen git git lan. Yo diyor Fuat abi. Yo. Oo. Dört dördü duvardan. Maç bitecek ya. Hadi topu alın. Ben hep adam öldürdüm. Bizimkiler ortalıkta yok. Topu hiç bulamıyorum. Hadi koltuğu indir artık. Yapma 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 yapma. Sakın. Sakın. Dali üzüldü. Savaş topuydu ya bu. iki yüz mü? Falan filan. Elmas kapmacada ben çok iyiyim. Aa, Darli ile oynamasaydık mıydık? Uyandık. Darli ile oynadık. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Bakın size çok ama çok bayağıdan beri video atmadığım için video atmaya başlayacağım. Artık ben de sıkıldım. Video atmaları özledim. altı dakikada video atacağım. Yanlış söyledim kelimeleri. altıncı dakika oldu. Ay şu dakika işini de söylemeyeyim.
Dersiniz ki şimdi videoları neden şey yapıyorsun, neden şey yapıyorsun? Yalnız şu an mesaj bitti yani. Ne oldu hiçbir şey anlamadım. Gel buraya, gel buraya. Bot sen kimsin? Bot altı. Onun ismi mi öyle? Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bot altı, bot altı. O gerçek bot mu? Gel sen, gel sen. Sen de gel, sen de gel. Sen de gel El Primo, sen de gel. El Primo sana çok gıcık kaptı. Sana söylemiştim. O bizden intikam aldı. Ardak çok sinirlendi. Koş koş. İleri gidiyorum. O elmaslar. Şimdi işini bitireceğim onu. Oo, ikimizin ultimate'i yan yana gelemedi. Oha sen arkadan benim içimi bot alta bak seni istemiyorum dedim. Maç bitti. Pırra. Oo Dino. Diana bunlar. Ne biçim isim ya? Yıldız oyuncu ya. Biz yıldız oyuncu olamadık. Altı maç kazan daha ligli oyna. Altı maç. iki tane kazandı. Şimdi El Primo'yu alıyorum. Dur Rosa'ya C S'de dört seviye. Rosa'yı az sonra oynarım. Biraz El Primo'yu. İlk Brawl Stars açıldı buraya bakalım. Ödülleri al. Ödüllere gelin. Savaşçı çıkmadı ya. O öyle bir taktik vardı. Ben onu Brawl Stars'tan gördüm. Yani Talaton'undan gördüm.
El Primo is here.
Eski. on dakika videolar çekelim. Her zaman, her zaman, her zaman. on bir dakika olacak ama bu. Biraz daha uzun olacak. Bir tık, bir dakika. Tam on bir ama. Gel buraya. Oh, bakalım. Gel sen. Sen de gel. Sen de gel. Sen neydin? Baleydin baley. Fena öldüm. Ben fena öldüm. Aga biz yeniliyoruz. Koşun. Koşun El Primo, El Primo yapma. Bak senin atarı gibi. Gel sen kimsin?
Yine El Primo Barley'i öldürdü. Bilir. Ulan burada da El Primo var. El Primo uçtu, El Primo. Öteki El Primo uçtu. Şimdi ben de uçacağım da onun kafasına. Gel buraya lan. Sen kimsin? Uçtum işte. Ama çok gözükmedi. Neden? Buraya kısıldım onu. Gel Barley gel gel. Sen beni öldürdüydün değil mi? Ya yemimi almayın ya. Yemim o benim. Mob. Mob. Teslim ol mob. Burada tek El Primo benim mob. Aa, senin yemim, sen benim yemimdin. Gel bakalım. Eyvah. Bu da yeni karakter. Onun ismi ne diyor? Ee, unuttum ya şeyi ya. Unuttum. Yeni karakter bu şeydi. Unuttum her şeyi. Unuttum ya. on dakika oldu ama bitirmeyeceğim videoyu tabii ki. Sen gel buraya. Sen gel. Sen gel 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 gel. Ben seni döveceğim. Yemeğimi anca aldım. Mob. Tamam. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. on bir dakika olmasa da ben işimi sağlam alayım ve videomuz bitti. Görüşürüz. Ben de bir biraz oynayayım.